Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Botzilla Döner Efsanesi'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlarsınız ki paramızı harcayıp ne almıştık? Sanırım döner fırlatma şeyini almıştık.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size küçük bir cihaz, ekmeğe küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlat.
Ekmek fırlatma aparatını. Bunu aldık. Bu artık tek alımlıkmış zaten. Bundan sonraki girişimleri birazcık para kazanıp hem de oyun içerisinde biraz sohbet muhabbet ederekten geçelim. Videolardan keyif alıyor musunuz? Neler oynamamı istersiniz? Neler yapmamı istersiniz? Bu bir sohbet muhabbet açısından böyle bir gün yapacağım. Dönerlerimi keseceğim aklımda. Hatta şöyle bunlar daha 7 saniyesi var. Dönerimi keseyim. İki taraflı keskin döner almıştık hatırlarsınız ki. Evet, iki tane döner istiyor dayımız. Şöyle ikinci ekmeği de atayım. Müşterilere bu ilk elin günahı olmaz arkadaşlar. İki tık da koyabiliyorduk hatırlarsınız. Şöyle hop bu abimize verelim. Biraz yavaşlamışız. Onu sezdim. Hemen iki tane yapacağım. Abi sakin olun. Acelemiz yok. Sohbet muhabbet edeceğiz. Videolardan memnun musunuz? Keyif alıyor musunuz? Bu geri dönüşler benim için çok önemli. Neler oynamamı istersiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni bir edit programı deniyorum. İşe yaradığını düşünüyorum. Ablacığım hemen seni de yolcu edeceğim. Videolardan mutluysanız beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın asla. Ve bildirimleri açarsanız da videolardan anlık olarak haberdar olursunuz. Ben keyif alarak yapıyorum şu an. Öyle oynuyorum. Siz de keyif alıyorsanız lütfen bunu belirtmeyi unutmayın tabii ki. Şöyle hemen Allah boş ekmeğe saracaktık az daha. Dönerimiz bitti. Şunu vereyim yollayayım. Bunu vereyim yollayayım. Bu abiyi de yollayayım. Diğerleri birazcık beklesin. Birazcık döner keselim değil mi? Dediğim gibi bugün şu an yani bu oyundaki günde para kazanmak gibi derdim yok. Sadece şöyle biraz sohbet etmek istedim sizlerle. Mutlu olduğum şekilde oynamaya çalışıyorum. Yoksa size keyif vermem. O yüzden lütfen sizler de kanala abone olup bunları karşılığını bildirmeyi bana lütfen unutmayın. Beğenmiyorsanız beğenmediğinizi söyleyebilirsiniz. Beğendiyseniz de lütfen beğeni butonuna çökün. Çünkü dediğim gibi ben keyif alarak yapıyorum. Siz de keyif alaraktan izleyin lütfen. Teşekkür ederim şimdiden beğenip abone olup kanala yorum yaptığınız için. Şöyle meyve suylarını da vereyim abimizin bir tane döner istedi. Ha, hırsız dayı geliyor. Özlemişizdir hırsız dayı. Bakayım kaç tane istiyor. Evet. Aa, birer meyve suyu. Hemen abicim sen ya bizim baş tacımızsın sen. Param olmadığını söylesen biz sana zaten vereceğiz. Ha, getir paramı. Ha, ya öyle kafanı tutarsın. Şöyle 3 dönerimiz hazır. Şöyle vereyim bunlara da.
Patates atalım. Ne olur ne olmaz. 10 saniyede zaten pişiyor.
Sorun değil.
Şunları paslayayım ve döner dilimlemem lazım. Bir tanesi hazır zaten. Sadece mayonez, turşu, patatesi eksikmiş. Bunu vereyim. Meyve suyunu da vereyim. Bir tane döner ablamız istiyor. 10 saniyemiz var. Onu da vereyim. Daha da yapmayacağım 7 saniyede. Ya da yetiştirebilir miyiz challenge'ı? Yetiştirdik ama paramızı aldık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Bir günün daha sonuna gelmiş bulunduk böyle. Bakalım bonus kaç para verecek? Hepimize 100 dolar, 100 altın diyeyim artık. 100 altın birikmiş. Güzel. Hasılatımız güzel. Şu an buna bir şey alabiliyor muyuz? Izgara diyor.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Yani daha lezzetli olur falan diyor ama şimdi bu birazcık riskli geldi bana.
Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
<laughs> Yani ızgarayla uğraşmayalım diye ama zaten şuna para kasmak istiyorum.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Bu ne diyor?
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Bak 210 verirsem neye ihtiyacımız olduğunu bildiğinde otomatik dolduruyormuş. Bunu da yapabiliriz. Döner kesme aparatını da yapabiliriz.
Döneri kesmek için bir elektrik
Birazcık para biriktirelim. Ya da ızgarayı alalım. Niye almayalım canım ızgarayı? Izgarayı alalım.
döner ancak ızgara.
Her şeyi yavaş yavaş böyle biriktire biriktire gidelim. Izgara belki bize avantaj sağlar. Şimdi yeni güne geçiyoruz. Hadi bakalım. Bereketli olsun. Direkt patatesimizi dilelim. Patatesimizi dildikten sonra dönerimizi dilelim. Güzel olacak. Güzel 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 güzel. Güzel. Şöyle hemen turşumuzu ve mayonezimizi biriktirelim.
Hemen geliyorum.
Ve başlıyoruz şimdi. Diğer patatesi de atmam lazım. Sıkıntı yaşamayalım. Buraya iki patates. Şöyle döner ekmeğe atma şeyi de mükemmel oldu. He bak buradan çıkartacağız. Abi nasıl olduğunu anlamadım ki. Şimdi yanlış yapmak da istemiyorum. Yok. Tamamı kızarsın bakayım. Ben bunu vereyim. He bak bunları kızartmamız gerekiyormuş. Aha. Tamam. Ver abime. Ver meyve suyunu. Ver meyve suyunu. Kızartma işi olmadı arkadaşlar. Keşke almasaydık. Hem vakit kaybı hem de ya ne gerek vardı ya. Yani şöyle uğraşmamıza değdi mi gerçekten? Yorumlarda buluşalım. Boşu boşuna şey yaptık. Yani fazla kazanç yapabilecek miyiz bilmiyorum. Şunu vereyim ablacığım. Kızartmadan verince de %100 vermiyor. O an. Keşke bilseydik yapmazdık ya. Al ablacığım. Şimdi strese girdim bir de. Allah yanıyordu ha. Bak kömürleşiyor. Hı, döner bitti. Bunları göndereyim. Kimi göndereyim? Önce seni göndereyim. Seni göndereyim. Hırsızımız biraz beklesin. Şöyle dilimleyeyim dönerimizi. Malzememiz çünkü çok az kaldı.
Sorun değil.
Abi bu hiç iyi olmadı bu. Bu hiç iyi olmadı. Çok strese girdim şu an. 1.22 dakikamız kaldı. Problem değil o. Süre her türlü yetişir de yani ne kadar kazanç yaparsak o kadar yapmış oluruz. Canımızdan kıymetli değil ya. Ama şey beni strese soktu.
Şunu al, bunu al. Şunu al. Heh, al abi, al abi, al abi, al abi. Güzel güzel yetiştirdik. Al, soyguncu gitti. Soyulduk. Arkadaşlar soyulduk. Ablacığım senin niye yüzün düşük? Şurada soyuldum ya. Tüh. Hiç aklımın ucuna geçmedi onun öyle bir şey yapabileceği. Abi çabuk ol. Heh. Sen de al abi. Hı. 35 saniye kaldı. İyi bir döner istiyorsun.
Anlaştık.
Turşumuz bitti. Mayonezimiz, meyve suyumuz bitti. Güzel. Bunu da al. Bunu da al. Seni yolcu et. Seni yol güzel. Güzel. Bunları yolcu edebildik. Soyulduk ama. Neyse, başımızın gözümüzün sadakası olsun diyeceğiz artık. Ne yapalım? 13 saniye kaldı. 2 döner istiyor. Kömürleşti. Bak bir de çöpe gitti ya. Abi sizi yapamayacağım galiba ben. Seni yollayayım bari de para gelsin. Ne yapayım? Moralim bozuldu. Şu an moralim bozuldu. Satışlar hiç iyi gitmiyor. Neyse bu bonustan almış olduk. Tip box'tan almış olduk o dilencinin parasını. Ne yapalım? Zarar ettik ama. Sıkıntıymış ya bu. Gerçekten sıkıntıymış. Bu iyi planlama yapmamız lazım. Bu ızgara problem.
Bu ızgara döneri daha hızlı ve güzel yanmaz.
Aha ve güzel yanı yanmaz diyor. Bize bunu aldırmak için ona 350 dolar verdirtti. Bak bilerek yaptı. Oyun bunu bilerek yaptı. <laughs> Mecbur bunu alacağız yoksa strese gireceğim yani ben. Bu ne diyor?
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Abi Fransız patatesiyle uğraşamam şu an ben. Neyse. Bu ne?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Yok ya.
Sinirlerini alır.
Aspasa boş verin ya. Biz şu an para biriktirelim de şunu yapalım.
Bu ızgara dönerin fiyatı bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve
Boş ver fiyat arttırma falan. Şunu yapalım. Yanacak yoksa bütün dönerlerimiz. Hadi yeni güne merhaba diyelim. <laughs> Strese girdik, strese. İlk patatesleri atıyoruz. Her zamanki gibi. At patatesleri abi.
Ne istersen.
O pişene kadar şunları doldur. Döner değil. Güzel. Güzel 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 yetişti. Bugün güzeliz. İyiyiz. Güzeliz güzeliz. Hadi bakayım. Doldur. Abicim sen ne istiyorsun? Patateslerin pişti. Bir tane döner. Tamam abi senin işin kolay. Biraz bekle. Izgaraya at. Izgaraya at. Izgaraya at. Çıkart. Abi hadi. Hadi. Güzel. 3 döner hazır. Bekleteceğim sizleri biraz. Güzel bak, ızgaraya atabiliyoruz. Hızlıca. Ama pişirince koyacak yer yok. O yüzden vermemiz lazım. Şöyle vereyim. Patates. Güzel. Allah bak bu kömür olacaktı az daha. Tamam bir tane istiyorsun sen, al ablacığım. Sıradaki birazcık bekleteceğim. Biraz depo yapmak istiyorum. Izgaradayken depo yapmayalım. Benim şahsi düşüncem. Yoksa patlayacağız. Yani patlayacağımızdan çok eminim.
Tabii.
Çünkü daha önce patladık. Allah'tan bu patates matates şey olmuyor ya. Sıkıntıya sokmuyor bizi. 3 döner hazır. Ha, meyve suyu istiyormuş. Tamam.
Tamam, seni birazcık bekleteyim genç arkadaşım. Al sen meyve suyuları, yerini fulleyeyim ben de. Şöyle dönerimiz yok. Şöyle 2. Şöyle 1. Patates dileyim sana, meyve suyunu verip seni göndereceğim, merak etme. Dönerim yok. Güzel, döner keselim birazcık. Tamam, bu dostumuz beklesin. Cemaat dağıldı büyük ihtimalle. Cemaat dağıldığı için de şu arkadaşı yollayalım. Cemaat geliyor. Heh, hırsız. Şimdi sana yar eder miyim ben o paraları? He? Al abicim sen git, sen iyi bir insana benziyorsun. Şimdi sen dönerini al. Ver şu paramı. Heh. Öyle yağmacık yok. Öyle yağmacık yok. Et az koyduk. Güzel. Al abi. Al abla. Dönerimiz hazır. Bir tane zamanımız var. Birkaç tur daha yapabiliriz. Şöyle bunu sana vereyim. Bunu da sana vereyim. Keşke şunu da otomatik yapsa. Dönerimiz yok. Ah, şunu alayım da. 44 saniyemiz var. Patatesimiz yeter. Meyve suyumuz yeter.
Hemen sorun değil.
Mayonezimiz yetmez. Tamam. Güzel. Sen al abi bunu. Bir tane yemeğini verince sakinleşiyorlar birazcık. O yüzden problem yaşamayacağız. Merak etmeyin. Öyle düşünüyorum. 14 saniye kaldı. Hadi piş artık. Şimdi önce sen gelmişsin, git. Sen gel abi. Seni de göndereyim. 4 saniye kaldı. Paraları toplamam lazım. Sana verse... Aa, onları toplayamadık. Yine toplayamadık. Yine. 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 <laughs> Neyse, 123 dolar tip box aldık. Bizi mutlu eder. Bakalım. Ya hala bir şey alamıyoruz büyük. Aa, işi köfte mişli.
Menüye yeni bir öğe ekleyin.
Yok abi, ben bu topa girmem. İşli köfte mişli köfte topuna girmem.
İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kitle.
Şimdi onları nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Bu içecek ekstra para mı?
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Kola teklif edin diyor. Acaba içecekler ekstra para mı? Ama biz 2400'e şunu almam lazım.
Bu ızgara döneri daha hızlı çalışanınızı eğitime gönderin.
2100'e şunu almam lazım. Ama oraya gidene kadar parayı da biriktirmem lazım.
Böylece neye ihtiyacınız döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
Şu içeceği açalım. Ne diyorsunuz?
Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Ya da şöyle yapalım. İçeceği açayım mı açmayayım mı? Açalım ya. Açalım ya.
Döner yedikten sonra
Açalım. Açtım gitti. 525. İnşallah amorti eder kendini. Ne diyeyim? Hadi bakayım, bir güne daha merhaba diyoruz hep birlikte. Önce patatesler. Evet bak şimdi alıştık. Uzun zamandır oynamıyordum ya. Şey olmuşum. Anlamışım. Şöyle dönerimizi dileyim. Devam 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 devam. Evet.
Evet, patateslerimizi alalım buradan. Hemen diğer patateslerimizi alalım. Şöyle atayım. Ya dün <laughs> yani oyunda dün şu ızgarayı almama konusunda haklıydık. Almayacaktık abi. Gel abi. Sen git. Seni kime vereceğim? Bu ablaya vereceğim. Ya bir de şeyi bekliyorsun. Pişip pişmeme derecesini kontrol etmen gerekiyor. Abi bu içecek veriyorum bir de. Çıldıracağım. Şu abiye vereyim. Abi gitme ne olur. Bu içecek işi de olmadı arkadaşlar. İçecek işi hiç olmadı. İçecek işi hiç olmadı. Herkes delirecek, fıttıracak, fıttıracak ya. Şöyle ikisini de doldurayım da. Abi baksana, döner yapmıyorum ki içeceğe bakmaktan. Ya da döner yandı mı diye bakmaktan. Yok yok, bu hiç iyi olmadı. <laughs> Bugün atlatalım, ben biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Çok yorulmaya başladık. Şöyle vereyim. Hı. Gel buraya, bir sürü şey aldın. Ben sana yer eder miyim? Al abla. Şöyle bir döner daha yapayım da.
Ne istersen.
Abi seni çağırdım da özür dilerim. Seni çağırmadım yani. Ben bunu ızgaraya koymazsam da bu sefer de bana laf edecek. Ben biliyorum yani.
Anlaştık.
Meyve suyu ver. Ah, daraldım. Bunu da doldurayım da. Ah, git abi sen. Ne olur git. Abla sen de git. Sen şunu al abi. Bir tane döner ben sana vereceğim şimdi. <laughs> O gerildim ve haklıyım da bence. Abi tamam, vereceğim dönerini ya. Niye bu kadar uzattın? Al kolanı da. Tamam, parasını veriyorsunuz da canımı alacak değilsiniz ya yani. Yapamıyoruz işte. Yetişemiyorum abi. Bir şeyleri çok erken açtık arkadaşlar. Ondan oldu büyük ihtimalle. Ama sıkıntı yok. Hallederiz. Gel abi, gel abi. Kime vereceğiz? Bu abiye vereceğiz. Bir döner, bir içecek, bir meyve suyu kurtardım. Ama nasıl kurtardım? Sen de gel. Sen de bu ablaya vereceğiz. Şu içecek doldur. Şu abiye vereyim iki meyve suyu. Bir döner. Güzel. Bir sana abla meyve suyu. Abla yüzünü asıtma şu an lütfen yani burada bir şey yapmaya çalışıyorum. Herkes bir şeyler istiyor. Bir elemana ihtiyacımız var. Abi inşallah kola dolar sana veririm. İnşallah. Hı. Of, sana vereceğim. Sana vereceğim. Vermiyorum, vazgeçtim. Yok abi, kimseye döner vermiyorum. <laughs> Vay, strese girdim ya. Lütfen 129 tip box fena değil. Geri alabiliyor muyuz acaba bu geliştirmeleri? Geliştirmeleri geri alabiliyor muyuz doktor bey?
Bu ızgara döneri daha hızlı ve güzel.
<laughs> Doktor bey lütfen.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en
Abi lütfen. Ne diyor bu?
Restoranınızı biraz genişletin.
Restorantı gelelim. Ben daha müşteriye müşteri istemiyorum.
4 müşteriye yer aç. Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Ha. Bu mavi kırık duvarı biraz tamir edelim diyor 1800'e. Tamam olur abi. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben çok strese girdim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.